Ben şahsen iyi değilim. Bu tükürdüğümün oyunu, tükürdüğümün bölümünü dördüncü kez oynuyorum. Her seferinde elime verdiler. Yani zorluğu düşürdüm, gene kaybettim. Ya sen pek de keyifler yerinde mi dersin? Neyse ya, moral bozmaya gerek yok. Her tarafında boktan zaten. Bir oyun için canımızı sıkmayalım. Evet, köylü alalım mı? Asker alacağım. Yeteri kadar. Şuraya bir köylü ver. Evimizi dikelim. Aa, ülkemizi imara açalım. Ama burada taş uçuyormuş lan. Wow.
Al sana bir kaya, neyle dayarsan daya. Evet.
Sonra bir arbaletçi alıyoruz. Bir tane keresteleri alıyoruz. Bir tane daha yani asker alıyoruz. Erken falan asker alacağız. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bu kalsın. Tapınak dikiyoruz. Altında ne var? Taş var mı? Taş var, ikisini alacağım. En azından erkenden birkaç turluğuna da olsa kaynak sorunumuzu çözelim. Yani en çok şu an ne az bizde? Kereste var. Taş yeter zaten. Altına basıyoruz. Ordumuz hazır. Günü de bitirelim. Umarım bu sefer patlamayız. Çok daha düşünerek oynayacağız. Her seçimimizi dakikalarca tartışacağız. Anca öyle. Yani bölümü geçebileceğimize inanıyorum artık. Kanaatim öyledir. Diğer türlü elimize veriyorlar. Yani çok kötü veriyorlar. Öyle böyle değil yani, inanamazsınız. Ah, hadi bakalım. Hayırlısı deyip ilk bölüme başlıyoruz. Evet, buradan geliyor düşmanlarımız. Hemen ilk müdahale yapıyoruz. Chase Rainbow motherfucker!
Chase the rainbow, mother!
Diyerek girdik buraya. Buraya bakıyoruz. Evet, burada işler pek iyi gitmiyor. Yaktılar bizi. Bıçaklıyorlar. Eminönü mü lan bura? Ya bana yine ses gitti. Bir saniye. Sasan müzik oynamak çok da eğlenceli. Ondan durduruyoruz. Ses sorun olsun, ben buraya keserim.
Patron! Beni neden bıraktın patron? Sen o kadar şey yapmıştık. Ben senin aracılığıyla o kadar asmeri yaptım. Arkadaşlarımın kulaklarını bozdum. Çevreme rahatsızlık verdim. Karşılığı bu mu patron? Işıkları niye kapattın benim yüzüme? Odada yalnız kaldım. Neden bana bunu yaptın ha? Neden? Sonumuz niye böyle olmak zorundaydı? Ne bakıyorsun lan sen?
Güzel, herhangi bir sorunumuz yok. Yani ses bana gelmiyor sadece ama siz duyabiliyorsunuz beni yani, ondan sıkıntı yok sizin için. En fazla videolarda ses patlamaları yaşayabilirsiniz.
Onun yapacak bir şey yok şu an. Oraları kesmeye veya sesini kapatmaya çalışacağım. Ya da müzik koyarız. Bir yolunu buluruz yani. Evet, yer değirmenimiz gelmiş. Hemen taş hocam yani küllü de ama altınlı yani. Gelecek turlarda altından çok az altın desteği gelebiliyor ama destek almak güzel olsa ve ileriki vadede bize fayda sağlamıyor. Anlık bir kazanç veriyor. Bizim yöneticiler bunu neden anlamadı ya? İki tane askerimiz geldi. Güzel. İleriki zamanlarda oraya abanacağız ama bir tur kaynağı vermemiz lazım. İkinci gecedeyiz zaten. Patlamayız. Yani umarım. Patlamayız değil mi Leo?
Yok.
Planı iyice böyle güzel, iyi, iyi bir planlamamız yap. Oh shit, P C'm yani. Fuck. Hayır P C'm. Dur, daha video çekiyoruz ya. Seneden sonra işimiz var, edit yapacağız. Olmaz öyle. Let's go. Ya da vazgeçtim. Sen de katıl oraya. Hadi hadi gençler. Hadi. Let's go. Helal. Evet. Oha, iki yemeğim kalmış. Tık. Şimdi nereden geliyorlar? Burası boş. Burada sanırım Zehra Kınık geliyordu.
Driving in my car right after a beer. Hey, that bump is shaped like a deer.
Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, o sanırım bundan sonra diyelim. Okçularımızı böyle konuşlandırıyoruz. iki iki. Böyle büyüleri buraya atacağım. Burayı hızlıca bitirebilmek için. Let's go. Ya da boş ver, vazgeçiyorum. Bak şurada bir okçu var. Şu büyük abi yedik. Bir tık öne çıksın. Ulan saldırı demedim ya. Allah belanızı vermesin. Saldırısı olur. Savunma yapacaksınız siz.
Oğlum siz mi savunma yapın ya? Neyse saldırın, Allah kahretsin. Çok kötü bir komutanım. Arkadaşlar saldırıya geçin lütfen. Hayır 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 hayır.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Ah. Let's go. Yine ben G G. Demircimiz gelmiş. Alıyoruz. Hiç düşünmeden. Bir yükseltme yapsak mı? Yani bir kılıcımızı yükseltebiliriz. Hiç fena olmaz. Odunumuz yokmuş ya. Şöyle bir oduna yatırım yapalım bir. Gene kaynakları verimli kullanamadım ya arkadaşlar. Vallahi garibanlıktan ağzımız kokuyor yine.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Taşım çok oldu. Bir dakika, burada bir adam mı çalışıyormuş bizim altında? Oh shit. God damn.
<laughs> Yeah, boy. <laughs> Yeah, boy.
Buradan bir dönüyor ediyor. Buradan bir tık daha uzun gelecekler. Merkezi bitirip diğer koridorlara dönme şansımız da var. Hepsine zarar kanıt geliyor. Agalar bir tık öne çıkıyorsunuz mecburen. Oh shit. Agalar vurun vurun, boş verin. Çok iyi, tamam tamam tamam. Saldırın saldırın saldırın. Okçu okçu.
Helal. Helal. O zırhcı geldi. Güzel. Kılıç arenası var. Gıda hediyemiz var. Hani gıdamız hiç kalmamış. Gıda hediyesi alıp buradan yardım çağırıyoruz. Burada şamp seçkin şampiyon okçusunu da alıyoruz. Bunlar çok askeri açıdan bizim için iyi. Duvar örüyoruz. Bastık duvara. Kaynaklarımız hızlı bitiyor. Yani ticaret, tanrıçanın kehaneti. Yani bir, bir düşünmek lazım ya. Bunlar hemen. Hadi bakalım. No. Maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. Açık bir şeyimiz yok. Tükendik gençler. Buradan da bir şey yapamıyoruz herhalde. Biraz odunum olsaydı harbetçi. Ama piyadelerimizi güçlendirdik. Zırhları var. Görüyorsunuz siz zaten. Çok fena bir savaş dönüyor şu an. Lan sen yanıma gittin. Yani şu kardan gelmiş olabilir. Hadi hadi hadi.
Oh yeah. Helal be. Açlıktan ya. Askerim öldü. Ne? Aa, ben. Biz ne besliyoruz? Biz deve mi besliyoruz oğlum? Nasıl açlıktan adam öldü be? Ah, kaç otuz beş kişi var. Ne bekliyordum? Kötü oldu bu arada. Gerçi bunlar yardım kuvvetleri de olabilir. Gerçi ordunun gerçi ağır abi yaşıyor falan. Yine kötü bu arada, bizim o çok iyi bir ordumuz vardı. Bizim için zor. Bekle durup şey yapacağız. Şu işçi konusunda, yemek konusunda yatırım yapabiliriz. Bir Vortex kulesi gelmiş. Tabii ki de basacağım. Altın madeni hoş bekliyoruz. İyileştirme alanı geldi. Yeni büyümüz oldu artık. Nice. Köy gelmiş, köylü alıyoruz. İş lazım çünkü bina yapmam lazım. Duvar yükseltmesi de gelmiş. Güzel bunlar. Saldırın emriniz var zaten hepinizin. Diyecek bir şeyimiz yok. Let's go. Yeni büyümüz de var bu gece. Avantajımız var. Şu lavuklardan birini indirirsem. Hadi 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 chat hadi. Aa. Küçük bir geri çekilme yapıyoruz.
Helal be. Let's go. Evet. Dövüyoruz ya, helal. Arkaya chill bir müzik koyup öyle yapmayı düşünüyorum savaşçıları ya. Öyle iyi olur. Öyle iyi olur. Şimdi yemek bir durduralım. Yemek. İnşaat kulübesi yemek alacağım. Taş ocağımız var zaten. Altın madeni arıyoruz. Hadi kule gelmiş. Kule alınır. Kule alınır. Çiftlik gelmiş. Çiftlik olabilir. Çiftlik olabilir. Tarım lazım bize. Altın madeni geldi. Mükemmel oldu bak bu. Kaç iş gücümüz var altı bizim? Hadi bakalım. doksan üç adam geliyor. Akın akın. Şöyle hemen midden karşılığımızı veriyoruz. Lan mancınık getirmişler. Koş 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 koş. Buraya siz. Boom. Hadi kazanıyoruz lan galiba. Of. Helal be. Kimse kaybetmedik. Bu güzel oldu. Bu çok iyi oldu. Yani yapı yapılır mı artık? Yememekle beraber yemek yemek alınır. Dur bu arama sorunumuzu unuttum ben. Bro.
Piyademiz ise her şeye karşı hazır ve güçlü. Büyük bir savaş bizi bekliyor. Kaderimizi belirleyecek olan büyük bir savaş. Oğlum bir dakika ya, birimiz şuralara gidebilir mi? Böyle bir birlik yaptık. Hadi hilal taktiği yapalım gençler. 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 Evet. Hani böyle bir birliğim var. Hepsine saldırı emri de veriyoruz. Let's go. Siz sıkmıyorsunuz yalnız. Niye agalar? Yok, hepiniz bir kurşun olsa atacaksınız oraya. Hainler. Hadi. Hadi hadi gençler. Hadi. Vortex Kulesi yıkıldı. Boom boom. Ah. Her şeyin üstesinden geliyoruz. Biz mükemmeliz. Yalnız bir plan kar seçimi olmadı ya. Söyleyeyim. Ya gene yerleşme sorununu unuttum. Aa. Ha, alevli atış. Olur.
Hurdacı geldi, bakır eskileri, alüminyum eskileri alıyor. Hurda.
Hazırız. Vertex.
Hadi gençler. Oğlum gitsene. Son gün. Ama bekleyelim şöyle bir kaynağımız gel toparlansın. Bu adamı kabul edeceğiz bugün. Evet, hurafe. Abuk yani halkın tüm parasını ve kaynaklarını bir tane büyücüye veriyorum işte, ben de böyle bir adamım ya. Burası bir tık kara ama burası ama okçusu çok gerçi. Okay. Hazırız say hazır sayılırız. Hadi eğlence bir an önce başlasın.
Piu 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 piu. Abi bizim piyadeler neden şeyde kalmış ki? Hadi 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 hadi, çok az kaldı. Kazanıyoruz kazanıyoruz kazanıyoruz. Ah. Niko.